Açıktan Allahu Teala inkar edilmedikçe, açıktan Allah'a harp ilan edilmedikçe, insanlar çıkıp sosyal medyada Allah'la, din ile, namus ile, şerefle Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle alay etmedikleri, onları inkar etmedikleri, kin ve nefretlerini kusmadıkları, içimizdeki Truva atlarının, trojanların, mankurtların kafirliklerini ve küfürlerini ve sapıklıklarını ortaya koymadıkları müddetçe Mehdi'ye biat olunmaz. Yani Mehdi ortaya çıkmaz demiştir kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olundu. Mısır'da Kureyş'ten çıkacak bir adam hadisesi. Şimdi Deylemi'de Ebu Ali Merdani'den ravi silsilesiyle, o da Ebu Zer'den, o da Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan şöyle bir rivayette bulundu. Buyurdu ki Mısır'da Kureyş'ten bir adam çıkar. Çökük burunludur, mağlup olur, mülküne zail eder ve Rum'a kaçar. Onları alıp İskenderiye'ye getirir ve Müslümanlarla savaşır. Ve ilk melheme bu olur diyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim içimizdeki diktatör tiranlardan birinin Mısır'da Kureyş'ten bir adam çıkar. Yani Kureyş derken Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan, Hazreti Adnan'ın soyundan birinin çıkacağını, çökük burunlu, burunun çökük olacağını ve bunun mağlup olup mülkünün zail eder ve Rum'a yani küfre kaçar. Rum derken bakın dikkat ederseniz kardeşlerim, burada Rum'dan kastolunan Hristiyanlardır. Amerika Birleşik Devletleri, NATO, Birleşmiş Milletler ve yeryüzünün en emperyal devletlerinin hepsinin Rum olduğunu, yani Hristiyan olduğunu, Nasrani olduklarını biz biliyoruz. Onları alıp İskenderiye'ye getirir ve Müslümanlarla savaşı ilk melheme, yani kıyametin ilk savaş süreci Mısır'da vuku bulmaya başlar diyor. İbni Asakir tarihinde Ebu Zer'e dayanarak ravi silsilesiyle rivayet ettiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu haber veriyor. Mısır'da Emevi soyundan, yani Kureyş'ten soyundan burnu çökük birisi çıkar. Mağlup olur veya mülkünü zail eder, Rum'a kaçar, onları İskenderiye'ye getirir. Ehli İslam ile savaşırlar. Bu melhemenin ilk başlangıcıdır. Yani kıyamet savaşının ilk başlangıcı olarak kabul edilir. Hatta bununla alakalı şöyle derler. Allahu alem, Allahu alem, Rabbim daha iyi bilir ama bakın kıyametin bir alameti Fırat Nehri'nin altından bir dağın, petrolün, doğal gazın çıkması ve bunun neticesinde çıkacak olan fitnelerden aleyhissalatü vesselam bahsediyor. Naim bin Hamad Fitan'ın sahih bir senetle Müslüm'den, Sahih Müslüm'den nakil ile Hazreti Ali'den tahric etti. Buyurdu ki fitneler dörttür.
Bolluk fitnesi, darlık fitnesi, keza bir fitne ve altın madeninin zikri, sonra da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam soyundan birisi çıkar ve o Allah'ın eliyle insanların işini ıslah eder. Yani yeryüzüne şeriatı hakim kılar. Bakın, bir bolluk fitnesi, gerçekten dünyada muazzam bir bolluk var. Öyle bir bolluk ki vallahi kışın yiyeceğimizi yazın yiyoruz, yazın yiyeceğimizi kışın yiyebiliyoruz. Ve gerçekten marketler, süpermarketler ağzına kadar Allah'ın yarattığı binlerce ürünle dolu. Büyük bir bolluk var. Ama bu bolluk da bir fitnedir. İnsanların aşırı bir çarçur etme, aşırı bir dünyadaki yeraltı ve yerüstü zenginliklerini tahrif etme, yok etme. Düşünün ki Avrupa veya dünyanın 20-30 ülkesi dünyadaki bu bütün gıdanın %70'ini yiyorlar. Ve onu boş verin, yedikleri gıdanın da %70'i çöplere gidiyor. Bugün İstanbul gibi bir yerde kardeşlerim günlük 1 milyon ekmek çöpe gidiyor. Eğer o 1 milyon ekmek Suriyelilere verilse, Suriye'deki o mazlumlara verilse eminim ki Suriye'de kimse aç kalmaz. Eğer o 1 milyon ekmek sadece İstanbul'da çöpe atılan Filistin'de verilse Filistin'deki mazlumlar da aç kalmaz. Ama biz çarçur ediyoruz. Vallahi billahi tallahi gidin çöplerin kenarında oralara buralara kilolarca ekmek asılıyor. Adam 5 ekmek alıyor, birini yiyip 4'ünü atıyor. Öyle bir bolluktan bahsediyor. Sonra darlık. Bugün artık küresel ısınma başladı. Dünyada kuraklık var. Sel felaketleri var. Yani düşünebiliyor musunuz? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir rivayetinde diyor ki Arap çölleri yeşilliklere gark olacak. Vallahi billahi tallahi bu son süreçte Türkiye'de yağmur yağmadı ama Arabistan'da, Umman'da, Bahreyn'de, Yemen'de ve Suud'un o Arap coğrafyasında öyle kar yağdı, yağmur yağdı. İnan görüntüleri sosyal medyada görüyoruz. Her taraf yemyeşil olmuş. Yani neredeyse diz boyunda otlar yeşermiş o çölün ortasında. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haber verdiği Arap çöllerinin yeşilliğe gark olması, artık Arap coğrafyasında dünyada enlem ve boylamda artık sürecin değiştiğini, dünyada küresel bir ısınmanın ve dünyadaki bütün yani tabiri caizse yani yaz, kış, ilkbahar, sonbahar kavramlarının yer değiştirmeye başladığını, bugün İstanbul artık tabiri caizse ılıman sisteme doğru dönüyor. Afrika'da çöl olan yerlerde yarın yeşillik başlarken geçmişte ormanlarla dolu yerler kuraklığa doğru gidecek. Ve düşünebiliyor musunuz, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yağmurlar çok yağacak, öyle böyle yağmayacak, gök boşaltacak ama afet ve bela olacak. Ben televizyonda izliyorum, Amerika Mississippi eyaleti 50 milyon insan risk altında. Neden? Çünkü bütün eyalet sular altında. Aynı keza muson yağmurlarıyla beraber Bangladeş'ten tutun Hindistan'a ve Pakistan'a, Afganistan'a kadar bütün ülke sular altında. Çin de dahil. Sürekli bela ve musibetlerin, doğal afetlerin insanların üzerine yağdığını, o şu anda ocağın yarısındayız, çileyraş diyoruz ve hala yağmur görmedik İstanbul'da. Düşünebiliyor musunuz kardeşlerim? İşte Fitneler dörttür. Bolluk fitnesi, çok büyük bir insanlarda şımarıklık, haddi aşma. Ya insanoğlunun bugün Türkiye'de 85 milyon insan varsa 84'ü açlık sınırında, 1 milyonu 84 milyonun her şeyini çalıyor. Ve bunu kimin eliyle biliyor musunuz? Deccali sistemlerin eliyle bu insanların ceplerinden alınıp çalınıyor. Biz bir ekmeği bir 75 kuruşa alırken şu anda 5 liraya alıyoruz, yarın 7 liraya alacağız. Peki o aradaki fark kimin cebine gidecek biliyor musunuz? Bu ülkede mazlumun hakkını gasp eden hırsızların cebine inecek. Yani tabiri caizse eskiden Robin Hood'lar vardı. Zenginden çalar fakire verirdi. Şimdiki Robin Hood'lar fakirin cebindekini topluyor, zenginin aç gözlüğü tefecinin cebine dolduruyor. İşte böyle bir dünya. Bunun sonucu da ne olacak? Darlık fitneleri olacak. İnsanlar geçinemeyecek, rızıklarını bulamayacak bir duruma gelecek. Bir fitne de altın madenleri, yani petrolün, doğal gazın ve yeraltı madenlerini çıkaracak teknolojik seviye insanların gelmesi ve bunun üzerine Mezopotamya dediğimiz, bugün Afrika, Orta Doğu dediğimiz bölgede muazzam petrol ve doğal gaz rezervlerinin neticesinde, dikkat edin, 91 Körfez Savaşı'ndan bu yana bu coğrafya rahat yüzü görmedi. Petrol uğruna Rumlar Amerika geldi. Rumlar bütün İslam coğrafyasını işgal etti. Yerine kukla sistemler koydular. İslam devletini yıktıktan sonra insanları sömürmeye, onların yeraltı bütün zenginliklerini çalmaya başladılar. Ve bunun neticesi ne oldu? Şu anda gerçekten madenlerimiz talan ediliyor. Yeraltı zenginliklerimiz çalınıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fırat'ın altından petrol, doğal gaz çıkacak. Dünya emperyalizmi geldi. 90'dan beri buradalar ve bütün İslam coğrafyasında bütün vahşet ve cinayetlerin temeli yeraltı zenginliklerimizdir. Onun için savaşıyorlar. Ondan sonra Allahu Teala'nın kendi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan, Ehli Beyt'ten bir insanın çıkışının haberini veriyor. Başka bir rivayette Ebu Hureyre yoluyla geliyor kardeşlerim. Gerçekten yani sadakna ya Resulullah, her ne dediyse doğru çıktı. Bakın kardeşlerim, Ebu Hureyre diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki dördüncü fitne 18 gün veya 18 yıl sürer. Sonra açılır. O zaman Fırat altından bir daha ortaya çıkarmış olur. Ümmet ona üşüşür. Bunun üzerine her 9'da 7'si öldürülür diyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem petrolün, doğalgazın bulunduğu takdirde Fırat ve Dicle'nin üzerinde muazzam savaşların, harcu merşlerin, katliamların, vahşetlerin, cinayetlerin vuku bulacağını, o döneme yetişen her oraya giden 9 kişiden 7'sinin öldürüleceğini, ancak ikisinin kurtulacağını haber veriyor ve gerçekten doğru söylüyor. Suriye Savaşı, Irak Savaşı, Ve bütün Orta Doğu'daki savaşlara bakın. Muazzam insan kayıpları, yani milyonlarca, on milyonlarca kadın dul kaldı. Bu ümmetin erkekleri zindanlarda işkencelerden geçirildi. Müslümanlar akla alınmayacak en ağır şartları yaşıyor. Ve bugün de hala yeraltı ve yerüstü zenginliklerimiz batıya aktarılıyor. Amerikan emperyalizmi, öbür taraftan Şangay Beşlisi dedikleri Çin, Rusya ve İran emperyal devletinin de içinde olduğu yeni bir kutuplu dünyada bu sefer Çin Orta Doğu'ya büyük bir iştah ile, büyük bir vahşet ile oraya buraya borç para vererek, onu bunu borçlandırarak bu sefer o başladı Orta Doğu'yu sömürmeye, bizim yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizi çalmaya. Onun için kardeşlerim, yani gerçekten dikkatli olmak lazım. Ahir zaman, Mehdi öncesi fitneler öyle böyle fitneler değil kardeşlerim. Aklın alamayacağı, tazavvür edemeyeceği kadar tehlikelidir. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin lillahi teala. El Fatiha.